Evet, malum oyuna geldik. Şimdi bu oyunda sizlerle beraber akvaryumlar kuracağız. Odamızda başlayacağız. Üretimhaneye kadar gidecek. Tuzlu su akvaryumlarından tatlı su akvaryumlarına ve hepimizin beklediği lepistes akvaryumlarına kadar gidecek. Böyle oyunu tanıtan ve oyunu öğretmek amaçlı bir video olsun istemiyorum. Direkt bodoslama dalacağım ve oynayacağım. Ben direkt oyunun keyfini çıkartmaya çalışacağım. Umarım sizler de öyle yaparsınız. Evet, burası bizim odamız. Aa, bu da bizim babamız. Merhaba oğlum, on dört yaş gününde sana özel bir hediyem var. Balıklar için deli olduğumu biliyorsun. İlk akvaryumuna sahip olman için doğru zaman. Doğum günün kutlu olsun. Unutmadan ayarlaman için biraz para var. Akvaryumunuz, onları akıllıca harcayın. Şimdi çeviride bir takım sıkıntılar var belli zaten. Babamız odamıza akvaryumumuzu bırakıyor ve haydi eyvallah. Kapıyı da kapatırsan babacığım. Burası bizim odamız. Önce bize oyunu öğretiyor. Zaten burada benim anlatmama gerek yok. Kısa yollarla oyunları bize öğretiyor. İşte kısa yol tuşlarını öğretiyor. Basmak Q, akvaryumda incelemek ve ne tür bir su olduğunu görmek. Burada tatlı su ve tuzlu su akvaryumdaki, yani tuzlu su akvaryumuna tatlı su balıkları ve malzemeleri koyulmuyor. Klasik onu anlatıyor işte. Bizim şu anki akvaryumumuzun su tipi tatlı su, on sekiz derece sıcaklıkta. Kapasitesi yüz elli litre, gayet yeterli bu arada. Ürün bilgileri. Babamdan doğum günümde aldığım ilk akvaryumum bu. Küçük ama akvaryum hobisiyle ilgili her şeyi öğrenmem için yeterli. Hiç de küçük değil, yüz elli litre gayet iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Basmak tap, dükkan açmak. Tapla dükkanımızı açıyoruz. Kürek ve biraz toprak al diyor. Tamam. Buradan küreğimizin on üç dolara alıyoruz. Toprağı nereden alıyorduk? Tamam, bitki kısmından da toprak. Ben siyah kuars kum alacağım. elli beş dolara da siyah kumumuzu aldık. Arkamıza zaten direkt siparişimiz geliyor. Hemen şöyle bir ilk akvaryumumuza ilk kumumuzu ekleyelim. Şöyle güzelce bir kumumuzu koyalım önce akvaryumumuza. Oyun her aşamada bizi yönlendiriyor şu anda ama sonrasında bunu yapacağını sanmıyorum. Tamamen bizi bırakacaktır. Öğeleri bırakmak için sağ tıklayın. Tamam. Öğeleri aldığımız yere koyalım şöyle sağ tıklayarak. Akvaryumun için bir taş satın alın ve alın. Alalım. Taşı nereden alıyorduk? Buradan değil, buradan değil, buradan değil, buradan. Şu boyutlarda bir tane on dört dolara alalım. Envanterimize dört öğe satın alın ve toplayın. Tamam, envanterde diyor ki yani şuradan dört tane daha öğe al diyor. Tamam, alalım. Ee, saçma olacak ama oyunu ilk başta şu aşamaları atlamak için kuru ağaç dalı alalım. Bitki alalım mı lan? Bitki de alalım. Devsaz bitkisi alalım mesela. Benim akvaryumların olmazsa olmazı. Şöyle bunları da envanterimize ekleyeceğiz. Dur, e, kumu aldık yanlışlıkla.
Tamam. Şimdi akvaryumumuza bunları başta rastgele ekleyeceğim. Şu oyunun hemen öğretici kısmına atlayalım ve keyfini çıkaralım diye. Bir filtre satın alın diyor. Tamam, alalım. Keşke daha güzel bir filtre verseydim be. Şöyle filtremizi de nereye ekleyelim? Yan tarafa ekleyelim. Şöyle. Filtreyi etkinleştiriyoruz. Tamam, güzel. Bir ısıtıcı satın alın. Alalım. Tamam, ısıtıcımızı da aldık. Şöyle şuraya ekleyelim. Etkinleştirelim ve yirmi derece yapsak yeterli. Tamam, yirmi derece. Okey. Bir termometre satın alın. Alalım. Onu da alalım. on beş dolara da bir termometre satın aldık. Şuraya ekleyelim. Tamam, yirmi derecede akvaryumumuz. Akvaryum balıkları içeri almaya hazır. Satın al iki akvaryum balığı. Muhtemelen iki tane akvaryum balığı satın al diyor, demek istiyor bize. Tamam, başta Japon balığı veriyor. Sorun değil. Büyük bir Japon balığı alalım iki tane madem. Şimdi balıkların poşetini normalde aldığımız zaman ne yapıyoruz? Akvaryuma poşetiyle beraber bırakıyoruz. Balığın suyuyla akvaryumun suyu bir eşitleniyor. Sonrasında aşılama yapıyoruz. Ama Japon balığına hiç aşılamaya gerek yok. Tabii bu oyunda direkt basket atıyor balıkları. Her balığın kendi istatistikleri vardır. İncelemek için balığın üzerine sağ tıklayın. Tıklayalım. Balığın durumu parametreleriyle gösterilir. Balık her birinden memnunsa büyüyecek ve yavrular verecektir. Aa, yavruluyorlar da. Bu küçük balıkları alıp değerleri artana kadar yetiştirerek para kazanmak için uygun bir... Oo, para kazanıyoruz. Büyük olgun balıklar daha da fazla para almanız için satılabilir. Balığı ihmal edersek büyümeyi ve doğurmayı durdurur ve aşırı durumlarda ölebilirler. Oo. Tamam, buna şu, yani şu kısımlara dikkat edeceğiz. Açlık. Şu an aç karınları yem alacağız. Hava sıcaklığı iyi, ideal. Bitkiler, bitkiler ölüyor şu anda. Dekorasyonlar, dekorasyon, yani birkaç dekor eklememiz lazım diyor. Balık miktarı okey. Sonraki. Açlık seviyesi balığın niye? Tamam. Aç karınlar tamam. Tek tek bunları anlatıyor. Okey. Ekranda bu uyarı görünüyorsa bitkilerden biri kötü durumda ve ölüyor demektir. Hangisi olduğunu bulmanız ve koşulları tekrar dostane hale getirmeniz gerekiyor. Tamam, okey. Balıklarımıza bakmamız gerekiyor. Balık yemi alın ve alın. Alalım. Buradan balık yemi alacağız. Food for fish. yirmi dolar alalım. Balık yemimiz de geldi. Oh.
Tamam. Bunu şöyle bir bırakalım. Akvaryumdaki balıkların parametrelerini doğru yapın. Şimdi bunlar ne istiyordu? Bitkimiz bitkimiz okey. Ee, balıkta bir mutsuzluk hali var mı ona bakalım. Birkaç tane daha bitki ekleyeceğiz. Dekorasyon ekleyeceğiz. Ee, sıcaklık okey. Tamam. Bitki ve dekorasyon ekleyeceğiz. Okey. Hemen halledelim. Şuradan dekor ekleyelim. Şöyle bir de böyle bir kaya alalım. Bunu da biraz büyük alalım. Ortaya yerleştiririz. Oha, bu da biraz fazla büyük oldu mu ne? Şura. Kardeş öldün galiba ya. Bakayım. Yok yok iyi. Şöyle biraz daha şöyle bırakırız. Kuru ağaç dallarında. Tamam, kuru ağaç dallarını da oraya bıraktık. Bitki, bitki alacağız. Dekorasyonları da tamam. Balık miktarı da tamam. Bitki alacağız. Hemen alalım bitkimizi. Şöyle ince bir bitki alalım. iki tane daha. Yani Japon balıkları pek bitki şey yapmaz ama. Burada önemli olan balık değil de akvaryumları bize öğrettiği için, oyunu bize öğrettiği için artık balıklarınız üremeye hazır. Biraz bekleyin ve ne olduğunu görün. Aha, yavrular geldi. Lan sen yeni oğlum yeni doğmuş balığı da satmazsın be. Az önce balık üretmeyi başardın. Para kazanmak için birine sağ tıklayıp sat. Büyük balığı satmak daha çok para kazandırır. Oğlum büyük balığı satalım ya biz. Tamam. Burada bir şey eksik biliyorum. Arka plan satın alın ve alın. Tamam alalım. Şöyle. Ya normalde göz buna gidiyor ama ben düz renkleri daha çok tercih ediyorum. Siyah. Ya işte benim akvaryumlarda da hep siyah biliyorsunuz. Lan ne yaptık? Ort bir karıştırdık ortalığı bir dakika. <coughs> İki arka plan daha aldık. Bu arada az önce öksürük krizine girdim. Çok hastayım bu sıralar. Ciddi anlamda yani bu üzerimdeki poları da bu yüzden attım. Amca gibi duruyorum belki ama artık yapacak bir şey yok. Vallahi çok gerçekten kötü hastayım bu aralar. Tamam. Arka plan bir an yanlış yere koyduk ama şuradan bir bakarız. Biraz dekorasyon, örneğin kaya alın ve benzersiz bir kompozisyon oluşturmak için arka plana koyun. Tamam, yapalım. Kaya alacağız. Şöyle bir, bu sefer ufak bir kaya alalım. <laughs> Bu da küçük bilye gibi bir şey geldi. Tamam, şimdi yine mi kaya alacağız?
Bir kaya daha aldım. Oğlum kaç tane kaya alacağım lan? Vallahi var ya, nasıl bu öğretici değil mi bu? Öğretici. Yapıştır baba. Ver şöyle büyüğünden bir tane kaya bize. Aa, gel bakalım. Bu seni istedim. Tamam. İstenmeyen arka planı kaldırmak için bir kazıyıcı satın alın ve alın. Alalım. Ee, kazıyıcı. Şu. Tamam. Ya şu an dediğim gibi her şeyi öğretiyor bize. Akvaryumdan bir arka planı üzerine tıklayarak kaldırın. Şunu kaldıralım. Aha, kayaya kaldırdık lan. Tamam, önemli değil. Akvaryumumuzu hala iyi hale getirebiliriz. Bir lamba satın alın ve alın. Tamam, alalım. Lamba satın alacağız. Şu, şunu elimize bir bırakalım. Yani bu oyunun ilk öğrenme aşaması biraz adamı tilt edebiliyor. altmış dolara bir tane lamba aldık. Bir tane güzel bir led lamba. Bunu şuraya asalım. Ha, yandan verelim aynen. Şöyle. Lambayı bir yakalım. Gücü daya abi. Orada elektrik faturası ucuzdur. Yeşil nasıl oluyor? Mavi. Sarı. Kırmızı. Pembe. Beyaz. Kırmızı olsun lan hadi. Ne oldu? Yakamadık. Tamam, şimdi oldu. Akvaryumunuzu süsleri de kaldırabilirsiniz. Bu dekorasyon için ve çöp kutusunun içine koyun. Tamam. Şöyle yapacağız. Oğlum satardık lan, niye çöp atıyorsun? Aa, yapıştır abi. Dur şimdi bu bana çöp attıracak. Ne olur ne olmaz ya. Çöpe atayım sonra oyun bug'da kalır falan. Şöyle çöpe atalım şunu da. Akvaryumumuzu yakından görme zamanı. Serbest hareket moduna geçmek için akvaryuma tıklayın. Tıklayalım. Aa, ooo. Lan. Uy, şöyle olsa ya Japon balıkları ne güzel olur ha. Bu arada bunlar yine üremiş. iki, üç, dört, beş tane balığımız olmuş. Allah bereket versin, satıyoruz. Köşeyi döneceğiz oğlum. Bu oyunda köşeyi döneceğiz ha. Lepistes, özellikle lepistes üretimi yapacağım. Daha o aşamalara geleceğiz. Lepistesler de vardı, gördüm videolarda YouTube'da. Dedim var ya, yani ben bunu oynayalım dedim ya. Gerçekten güzel olacak. Aa, tamam. Akvaryumu yani şu an gösterdiği her şeyi çöpe atmayı öğrendik. Arka plan koymayı öğrendik. Dekorları vesaire işte akvaryum içerisinde gezebiliyoruz. Onları öğrendik. Akvaryumu görüntülemeyi bitirdikten sonra sağ tıklara serbest mi? Tamam. Tebrikler. Akvaryumunuz hazır. Allah. Baba öyle bir kapı çalar insan ya. Bir... Ne öyle geliyorsun yiğidim, aklımız gitti. Aferin oğlum. İlk akvaryumun hazır. Asıl meydan okumayla yüzleşme zamanı.
<coughs> Oğlum öksürmekten oynayamıyorum ha. Tabii ki gerekli şeyleri alman için sana para vereceğim. Ve sen ilk maaşını alacaksın. İyi bir teklife benziyor mu diyor. Hadi benziyor. Yapacak başka bir şey yok zaten. Yeni seviye iki. Kilidi açılmış öğeler. Ahşap kök. Bitkilerin şeyleri açılmış. Deniz kabukları. Kabukluların açılmış. Heykel açılmış. Oğlum şunun Buda heykeli var ya. Onlardan çok aradım benim kendi akvaryuma koymak için de bulamadım. Babanı oturma odasına kadar takip et. Evimiz de güzelmiş ha. Aa, kendimize bakamıyoruz. Tamam. Okey. Baba! Sanırım yanlış bir şey yaptım ve tüm balıklar öldü. Ve sonra yosunlar ortaya çıktı. İyi yaptığımı sanmıyorum. Düzeltmeme yardım eder misin? Deniz balığı, tercihen bir denizaltı ve muhteşem bir mavi tank. Gerekli alışveriş için biraz nakit al. Beni şaşırtmayı başarırsan bugün ilk maaşını alacaksın. Ha, bizi ambar olarak kullanacağım. Beni şaşırt bilmem ne. Bizi kekliyorum baba ya. Akvaryum gördüğünüz gibi yosunlanmış. Gitmiş. Bu da annemiz galiba. Tamam. Böyle çekirdek ailenin bir evladıyız ve biz de gayet güzel şekilde ilgilenen bir ailemiz var. Bahçemizde. Oh, on numara ortamdayız ha. Şş. Düzenleme moduna girmek için tıklayın. Basmak Q akvaryumu incelemek için. Tamam. Su tipi tuzlu su akvaryumu. dört yüz elli litrelik bir akvaryum bu. Ağı al ve onu çıkartmak için ölü balığa tıkla. Yine buradan satın alacağız. Satın alacağız. Yani odamdan mı alsam getirsem dedim de. Bak da kalırız, bir şey olur, ne olur ne olmaz. Tamam, on beş dolara bunu satın alıyoruz. İkinci balığı almıyor. Balığı tuvaletten veya çöp tenekesinden atmak için kullan. Tamam. Ha, anladım, tamam. Balıkları bir temizleyeceğiz şimdi. İkinci balığımızı da. Oğlum palyaço balıkları nasıl kıydınız lan? Nasıl kıydın oğlum buna? Palyaço balığı lan bu. Palyaço balığını da öldürmezsin ya şimdi. Böyle bir gün ben çok küçüktüm. O zamanlar işte Türkiye'de kulaktan dolma bilgiyle akvaryumlar kuruluyordu, ediliyordu. Yani öyle internet ortamıymış, forumlarmış, YouTube'muş. Öyle şeyler yoktu. Akvaryumu yanlış hatırlamıyorsam bizim akrabalardan biri şeyle, tuz ruhuyla mı yıkamıştı? Öyle bir şeyle yıkamıştı. Balıklar komple takır takır ölmüş o temizlikten sonra. Aklıma o geldi böyle görünce. Bölmeler yosunlarla kaplı. Ya, anası ağlamış bölmelerin. Bir sünger alın ve alın. Alalım. yirmi dokuz dolara bir tane sünger alacağız. Tamam, okey. Şunu bir bırakalım. Nasıl yapacağım? Aa, aa mouse'la. Çok güzelmiş bu olay. Mouse hareket ettirerek böyle temizliyoruz. Oy, çok zevkliymiş lan bu.
Ha, mis gibi oldu, tamamdır. İyi, şimdi camları geri kalanla ilgilen. Tamam, komple temizlik yaptıracaklar bunlar bize. Şuraları da temizleyelim. Bunlar zaten ben her cuma yapıyorum. Her cuma yaptığım şeyler. Burada tamam. Yanları temizleyeceğiz. Bir kere zaten akvaryumun durduğu konum yanlış. Yani direkt güneş buradan geliyor, akvaryuma vuruyor, haliyle yosunlanıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Akvaryumları camdan uzak, güneşten uzak yerlere koyacağız. Odanın en gölgeli taraflarına. Tamam. Akvaryumdan kirli filtreyi alın ve lavaboda yıkayın. Şunu bir bırakalım madem öyle. Ha, yine mouse'la çevir çevir çevir. Oh. Bunun bir keşke bir içini açıp da süngerini müngerini mi yıkasaydık? Sanki öyle bir şeylerden mi yapsaydık? O daha mı güzel olurdu? Harika, ürün temiz çıkmak için sağ tıklayın. Tamam. Motorumuz da kablosuz galiba. Ne güzel olur lan. Akvaryumun ürünleri böyle kablosuz olsa. Vallahi güzel. Şimdi bir düşündüm de fena fikir değil ha. Tamam. Çünkü bütün akvaryumların altında üstünde her yerde kablolar birikiyor. Bazen benim akvaryumların hangi fişan nereye gidiyordu unutuyorum çoğu zaman. Tamam, bunu da yıkadık. Götür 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 götür. Bunu da tam buraya yapalım. Tamam, ısıtıcıyı ve termometreyi şu anda yıkıyoruz. Onu da yıkayalım. Akvaryuma hiç bakmamış ki adam. Hiç. Baksana bulaşıklar bile olduğu yerde duruyor. Galiba bir pis bir alem var şu anda benim, onu fark ettim. Tamam, bu da okey. Hortum satın alın ve alın. Bu işin sonu hiç yerlere gitmiyor. Hortum da aldık. Bir hortum yerleştirmek için akvaryuma tıklayın. Tamam. Tamam. Kovayı al ve al. Oo, işin içine kova girdiyse bu bize girdi bu olay. Bu akvaryum biz komple o zaman şey yapacağız. Tamam, kovayı buldum. Kovayı tutarken suyu akvaryumdan çıkarmak için hortumu tıklayın. Tamam. Tahmin ettiğim gibi. Komple bize boşalttıracak bunu. Suyu kadar boşaltın, su kurtarmak için klozet. Ha, ne klozet oğlum ya. Lavaboya yapıştır gitsin. Aferin. Kalan suyu da aynı şekilde. Burada bize gaz veriyor ha yukarıdan. Kalan suyu da aynı şekilde akvaryumlara çıkarın. Tamam, bu da okey. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Balıklar burada mı? Oo, balıklar gitmiş bile.
Tamam. Dibinde aldık güzelce. Yalnız var ya, gerçekten rahatlatıyor oyun. Oyun bir rahatlatıyor şimdi. Elinizde hiçbir şey yokken çıkartmak için hortumu tıklayın. Tamam. Diyor ki kovayı bırak. Tamam. Hortumu da buraya bırakalım. Kürek kullanın ve kullanılmış toprağı çıkartmak için farenin sol... Aa, tamam. Dur lan, küreği odadan alıp gelelim. Niye para harcıyoruz? Hihihi. Şşş. Geldim baba, geldim. Aha, burada bir oda daha var. Oo, oo, oda harbiden ev çok güzelmiş ha. Tamam, şimdi bu toprakları buradan çıkaracağız. He, basılı tutacağız. Ya, toprakların nereye gittiğini sorgulamayın. O kadar detay ekleyip bunu eklememeleri tuhaf. Yeni toprağı ve küreği al. Tamam, toprak alacağız. Hadi lan, bu defa beyaz alalım ha. Tamam. Akvaryumumuzu bir güzelce dolduralım. Müzik bir baydı gibi ama ilk videoda, ikinci video ben hallederim onu. İkinci bölüm daha güzel olur büyük ihtimalle. Şimdi öğrenme aşaması haliyle sıkıcı olacak. İçine toprak fena değil. Toprağın geri kalanını akvaryuma koy. Biz ne yapıyoruz oğlum ya? Bir sakin. Toprak uygulamasını bitirmek için tamam. Kovayı tutarken suyu doldurmak için lavaboya tıklayın. Tamam, şimdi şunları bir şuraya bir atalım. Oğlum doldur buradan ne olur. Heh, tamam. Zaten su su duvardan geliyor, su çeşmeden gelmiyor. Bak beyaz beyaz şey daha güzel oldu ha harbiden. Bir açtı şöyle bir. Aferin. Aynı şekilde tüm akvaryumu doldurun. Gaz veriyor yukarıdan bana. Tamam. Bu da hazır. Dördüncü kovada mıyız la biz? Herhalde dördüncü kovadayız. Akvaryum suyunun türünü değiştirebileceğiniz tuzu... Tamam, bu tuzlu su akvaryumu kuruyoruz şu anda haliyle. Suyun tuzluluğunu değiştirmek istediğinizden emin misiniz? Yalnız suda balıkların ve bitkilerin çabuk öleceğini unutmayın. Tatlı suya geçmek istiyorsanız tuzlu suyun tamamını bir şey bir şey. Basmak C görev panelini açmak için. Akvaryum içine birkaç lamba koyun. Tamam, lamba alacağız. Isıtıcı açacağız. Filtreyi açacağız. Akvaryum duvarının arka plan, tam arka plan yapacağız ki gerek yok bence. Gayet güzel böyle ama oyun işte istiyor. Mavi tank balığı alacağız. üç tane denizaltı alacağız. beş tane biraz su bitkisi koyacağız. altı tane mercan koyacağız. dokuz tane. Sonra koşullarına bakacağız. Şimdi bir. Şunu bir kapat. Şunları bir aktifleştir dayı. Tamam, bu aktif zaten. Bu termometre. Bunu bir yirmi derece yapalım.
Ee, iki tane. Kaç tane bitki istemişti benden? altı tane bitki istemişti. Tamam. iki tane aldık. üç, dört, beş, altı. Tamam. altı tane bitkimiz geldi. Şurayı da hemen bir düzenleyeyim. Çok kısa. Şuraya bir atalım. Elimizi ayağımıza dolaştıracak şimdi buraya yoksa bize. Şöyle. Dur oğlum, satarız da. Bekle, satarız da. Bir bırak bir. Sakin. Şunları bir alalım. Tamam. Şuradan şöyle bir dikelim bunları önce bir. Şöyle. Tamam, sol köşemiz şey olsun. Bu taraflara çünkü mercan falan gelecek büyük ihtimalle. Ha, yere düşmüş. Tamam. Bitkimiz tamam. Bitki olayını bitirdik. Akvaryum duvarına arka plan koy. Tamam, arka planımızı da koyalım. Yerleştirelim. Ee, siyah da iyidir ya, siyah. Tamam. O da okey. Akvaryum içine birkaç mercan yerleştirelim. dokuz tane mercan istiyor bizden. Bir tane büyük mercan alalım. İki tane orta boy. Ay, öksürük krizim tuttu yine. Şöyle mercanlarımızı yerleştirelim. Tamam. Sen mercan mısın sen? Hı? Tamam. Mercan olayını da bitirdik. Koymam, balık alacağız. Deniz al, deniz atı alacağız. Balık alacağız. Ee, tamam. Balıklardan alacağız. Deniz atı kaç tane alacağız? beş tane. Küçüklerden bir, iki, üç, dört, beş. Fazla büyük almaya gerek yok. Çok istediğim bir şey ya deniz atı da. Tamam, deniz atımız tamam. Mavi tank balığı alacağız. Bak, mavi tank balığını şu değil mi? Dur lan, yanlış şey almayalım. Tamam. Şunların adı ne? İmparator. Tamam, bunu zaten biliyoruz. Kaç tane alacaktık mavi tank balığından? üç tane. Tamam, üç tane normal boylardan alalım. Tamam. Akvaryum içine birkaç lamba koyun. Tamam, lambayı unuttuk. Ee, lambayı nereden alıyorduk? Nereden alıyorduk? Buradan alıyorduk. bir, iki, üç, dört tane alalım. üç, dört. Dur şöyle yapalım.
Şunu satalım. Tamam, şimdi oldu. Buradan maviyi verdik. Buradan yine maviyi verdik. Şuradan da kırmızıyı verirsek güzel olacak. Tamam. O güzel oldu ha harbiden. Tamamdır, böyle bir deniz akvaryumu. Şimdi basmakçaya göre için ne lazım bize? Tuzlu su balıkların türlerinin iyi koşullara sahip olduğundan emin olun. Tamam. Şimdi balıkların ne istediğine bakacağız. Hava sıcaklığını bir tık arttıracağız. Bitkiler okey. Hava sıcaklığını arttırdığım zaman işimiz çözülüyor galiba. Dur, şuradan arttıracağız. yirmi dört nasıl? He, ekran görüntüsü alacakmışız. Tamam, fotoğraf çekecekmişiz. Bravo oğlum. Oturma odamızda böylesi güzel bir akvaryumla gurur duyabiliriz. İyi yapılmış bir iş için ödül var. İşte paran. Yakında harika bir akvaryumcu olacağını hissediyorum. Babamız bizi okutmuyor galiba. Akvaryum diyor. Bu kim lan? Tamam, şimdi oyunun hikayesine dalış yapacağız ama ben ciddi anlamda öksürük krizlerine giriyorum. Gerçekten çok hastayım bu sıra. Bu bölüm böyle olsun, sizlere ön ayak olsun. Yani böyle bir oyun var ve ben bunu oynamaya başladım gibi bir olay olsun. Diğer bölümlerde hikayeye dalış yapacağız. Bir lepistes akvaryumlarına geçiş yapacağız. Şimdi tuzlu su akvaryumlarımız da olacak. Güzel yanı şu ki aynı zamanda da bir şeyler öğreniyoruz. Bunun bize katacağı birçok şey olacaktır. Tabii oyunlar ne kadar olur, tecrübe etmeden ne kadar olur onu bilemem. Kanalda diğer hikayeli oyunlara devam edeceğim. Aklımda Beyond Two Souls oynamak var bu sıra. Onun dışında böyle simüle oyunları varsa aklınıza gelen onu yorumlar kısmına yazabilirsiniz isterseniz. Umarım beğenmişsinizdir. Dayanacak gibi olsaydım daha oyuna devam edecektim ama sürekli öksürüyorum konuşmak zorunda olduğum için. O zaman daha fazla sizi de bekletmeyeyim, kendimi de beklemeyeyim. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.